Brian Tracy'den tavsiyeler. Benden daha aptal birinin benden daha çok kazandığını görmek kadar sinir edici bir şey yok. Sen kendi değerini arttırmadığın için kazanamıyorsun. Değerini arttır, daha çok kazan. Nereden geldiğin değil, nereye gittiğin önemli. Otoyola çıkmaya karar verip de çıkamayan hiç olmamış. Ama karar vermeyenler asla çıkamayacaklar. Otoyola kazara çıkamazsın. Kimse benden daha zeki, kimse benden daha iyi değil. İnsanların başarısız olmalarının iki sebebi. Başlamadan vazgeçmeleri. Geçmişinin geleceğine belirlemesine izin vermeleri. Olayları kafana takma. Geçmiş ölüdür. Bu bana şöyle yapsaydı şöyle zengin olurdum deme. Sıfırdan başla. En çok kazananlar yüzde on. Tepedekiler saatte ne kadar kazandıklarını düşünürler. Kendin için değil, karşındaki için sat. Bir hedef belirle ve en az bir önemli şey başarana kadar o hedefe bağlı kal. Bilinçaltın o başarı deneyimini alacak ve bir şablon olarak saklayacaktır. Her büyük girişim inanmakla başlar. Kimse tek başına başaramaz. Adım adım git ve ekibinle koyacağın her hedefi başar. bir. Hedefine karar ver ve harekete geç. iki. Yola çıktıktan sonra asla başarısızlık ihtimalini düşünme. Hiç durma, daima ilerle. üç. Dünyadaki en büyük hedef bile ulaşılabilir. Yeter ki adım adım git. dört. Negatifliklere, muhalif insanlara aldırış etme. beş. Zorluklar engellemek için değil, öğretmek için vardır. altı. Hedefin net olsun ama ona ulaşmak konusunda esnek ol. Değişmeyi ve yeni bir şeyler denemeyi iste, arzula. Neye sahip olduğun değil, sahip olduğunla ne yaptığın önemlidir. Sana ne olduğu değil, sen olanlara ne tepki verdiğin önemli. yedi. Kimse yalnız başaramaz. Sen bütün gün tek bir şey yapacak olsaydın, hangi şey işine en çok değer katardı?
Ya ikincisi ne olurdu? Ya üçüncü yapacağın şey ne olurdu? yüzde doksan fazla kazandıran üç şey bunlardır. Başarının en büyük düşmanı kolay yoldur. Disiplinli ol. İnsanda zekanın göstergesi işine değer katacak şeyler yapmasıdır. Finansal özgürlük istiyorsan eğer o doğrultuda şeyler yap. Akıllı olan hedefine paralel şeyler yapar. Başarının altın kuralı. Daha az şeyi daha sık yap ve o işlerde daha iyi ol. Daha kısa sürede sonuç al. Sana en çok para kazandıracak birinci, ikinci, üçüncü. Üç şeyi tüm gün yap. Hedefin konusunda her gün bir şeyler yapmak seni güçlü hissettirecektir. Özgüvenin artacak, seni iyimser ve mutlu yapacak. Yeni bir fikir üzerine kişi derhal harekete geçmezse bir daha asla geçmeme ihtimali çok yüksek. Hata yapacaksın. Yaptığın birçok şey yolunda gitmeyecek, hayal kırıklıkları olacak, aksilikler, başarısızlıklar, reddedilmeler, harika sandığın fikirlerin dibe çakılması. Kazananlarla kaybedenler arasındaki fark, kazananlar katlanır ve sabrederler. Satış Psikolojisi isimli kitabımı tavsiye edebilirim. Bir insanı ötekinden farklı kılan tek şey düşünce şeklidir. Tepedekilerin en iyi özellikleri iyimserlik, en kilit özelliktir. En çok düşündüğün kişisindir. Düşündüğün şey olursun. Soru: Ben en çok neyi düşünüyorum? Tepedeki yüzde on en çok ne istediklerini ve ona nasıl ulaşacaklarını düşünürler. Hiç durmadan nasıl diye düşün. Her yolu dene. Yap şunu. Odaklan, heyecanlan. Tepedeki yüzde on olayları kafaya takmazlar. Ekibinle ilgilenmelisin. Onların değerini arttır, yetiştir, çoğalt, para kazandır onlara.
Hedefine paralel şeyler yap. Hedef, mükemmellik, yük, yetenek hangisi? Sonuç, mükemmel yeteneğin hangisi? Ortalama insan ile üstün insan arasındaki fark, üstün insan harekete geçmeye meyillidir. Sana en çok fayda sağlayacak tek yeteneğine odaklan. İşine değer kat. Başkalarından yardım istemekten korkma. Bu güç, cesaret ve karakter göstergesidir. Başkalarına cömertçe ver. Bu şefkatin, merhametin ve kişisel yüceliğin göstergesidir. Sen kendi sahranı cesaret ve kararlılıkla karşıla, demiş Brian dostumuz ve teşekkür ediyoruz.